As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Yasin. Bugün sizlerle beraber Wolfteam bize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurt oynayacağız, evet. Adamda kraliyet var. Bugün herkeste kraliyet takıyor, var. Bende de var ama kullanmıyorum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adam Christopher herhalde. Arkadaşlar ses kaydım. Ses sonradan çekildiği için yani sonradan seslendirme yapıyorum Wolf Team'i. Öyle çünkü yese bilmiyorum da diğerlerinde şey yaparım.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Aynı anda çekerim. Ondan dolayı özür dilerim.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ve herkes Christopher'la. Bir de taklaları da var. Allah Allah Allah. Bir tek bende yok herhalde Christopher.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Herkeste var. Bak onda da var. İkisinde de var. Allah Allah. Nasıl oluyor? Acaba yeni üye olanlara bir kıyak mı geçtiler? Ben aldım böyle.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takımda ölen yok.
Evet. Lag var adamda. Düştüm.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Be. Bu arada arkadaşlar bundan sonra Minecraft videosu gelecek. Skywars. Onda da güzel video. Onu da izlemeyi unutmayın. Bundan hemen sonra.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ana adam şeymiş, normalmiş. Ola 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 ola.
Kurt vuruşu.
Ne eskiden de biz de böyleydik.
Kırmızı takım önde.
Yani.
Kazanıyor.
Aldı. Normalden başka hiçbir şey yoktu ki. O zaman hiçbir şey vermedi. Hediye yoktu. Bari şimdi eskisine göre hediyeler falan veriyorlardı.
Kurt vuruşu. Süper kurt.
Eskiden hiç vermiyorlardı. Herkes bizi öldürüyordu falan. Kadem falan hepsi düştü.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takım önde.
Böyle eskiden de şey veriyorlardı böyle.
Kazanıyor.
Bazı günler böyle bir günlük özel versiyon veriyorlardı. O da işte fena değildi ama yani öyle yılda bir defa falan veriyorlardı. Şu an karakter dağıtıyorlar. Yani. Bence oyun eskisi gibi olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü eskiden
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
neydi?
Kral. Kral benim.
Dövme yoktu, ne bileyim özel versiyon yoktu, tahta yoktu.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Daha güzeldi oyun.
Şimdi iyice kötüleşti. Yani bunda Wolfteam artık parayı veren düdüğü çalar mantığıyla gidiyor. Adam kendini çekti. Herhalde. Adama gideceğim demiyorum. Pardon arkadaşlar. Pardon.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bu arada biz ne böyle ne diyordum ben? Evet, eskisi gibi olsaydı güzel olurdu. Ne bileyim. Ya güzel olurdu işte.
Kurt vuruşu.
En iyisi hemen zaten oyuna başlayınca dakika başı böyle kendim öyle yeni hesap açıyordum, yani hesaplar açınca böyle hediyeler veriyordu. <clears throat> Hep öyle oynuyordum. Bir tane genel vardı hep oynadığım.
Kırmızı takım önde.
Onunla oynuyordum.
Kazanıyor.
Daha sonra işte ne bileyim, çok kötüydü. Böyle sürekli kullanım genel silahları biliyorsunuz. Ondandı. Hep ondan kullanıyordum. Oo, tank falan. Yes.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Hadi kim alacak? Aldım.
Süper kurt. Kurt vuruşu.
Gördüğünüz gibi arkadaş da ejder, tahla, limmelik almış.
İkili combo. Kan. Kırmızı takım önde.
Hani
Kazanıyor.
bu arada arkadaşlar 15 tatilde geliyor, da söyleyeyim. Diğer videoda ya da konuştum. Pardon. Sesim bu arada kötü gelebilir arkadaşlar. Çünkü hastayım. Neydi? Neydi bu? Ha, 15 tatil.
Kurt vuruşu.
Çok unutkanım ya. 15 tatil geliyor.
Sinsi atan. Büyük kurt.
İşte
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
15 tatil geliyor, o kadar. Videolar böyle günde 2 tane video atmaya çalışacağım. Bugün de zaten 2 tane geliyor. Böyle arkadaşlar böyle günde bir gün atıyorum 2 tane. Ertesi gün atamıyorum. Diğer gün 2 tane atıyorum tekrardan. Kilimi çaldı, bir de KS attı. Ondan dolayı bir günde 2 tane atıp diğer ertesi gün böyle dinliyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yani bir gün 7 günse yani bir hafta. Pazartesi atsam, salı atmasam, çarşamba atsam, perşembe atmasam, cuma atsam, cumartesi atmasam, pazar atsam günde 4 gün atmış oluyorum. 3 günde yatmış oluyorum. Yani 4 2 8, bir hafta 8 video gibi bir şey. Zaten 15 tane geliyor öyle. Belki her gün 2 video. Belki her gün bir video.
Çünkü arkadaşlar renderlayınca böyle etraf karışıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir tane videodan iki tane kopyalamışım falan, çok kafam karışıyor. Çünkü onu bunu birleştir derken falan çok zor bir iş yani. Çok zor. Çok zor. Başka bir şey diyemiyorum. Adam ne var ya? Bana bir kere vuruyor, öldürüyor. Kes atma.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Keşke bize de takla olsa. Keşke. Bunun taklası da normal kurtların taklası gibi. Bence güzel değil. Çünkü birine böyle tek atmıyor. Bizim gibi aynı durumu olan mesela tek atmaz herhalde. Ya da atar, bilmiyorum.
Kurt vuruşu.
Ya şu sağ tıkta aynı böyle takladan biraz daha kötü gibi.
Kurt vuruşu. Sinsi. Kırmızı takım önde.
Yani takla gibi de.
İkili kazanıyor.
Benim dövmeler kötü olduğu için. Kraliyeti taksam. Kız zaten neydi? Ben mor pençeyi kullanıyordum herhalde. Mor pençe kullanıyorum herhalde. Ondan kaç gün oldu? Ondan 20 günüm mü ne var? Ondan epey çok almıştım. Bir ay falan almıştım da daha sonra işte 20 günlük falan kaldı. Yani mor pençe var.
Kırmızı takım önde.
Ne diyeyim?
Kazanıyor.
Bu kadar olsun mu? Yok la. Çünkü sizin kaç? 7:45 video herhalde uzun oldu. Benim bu kadar konuşmam bu kadar yani, başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. İsterseniz böyle arkadaşlar ortaktan beraber video çekebiliriz. Halilcan.
Kurt vuruşu.
Halilcan başka.
Süper kurt. Kırmızı takım önde.
Halilcan'ı çekebiliriz.
Kazanıyor.
Ed Fox Gaming 20 yok, onun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni geçti abonede. Ben işte güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Böyle bırak oyunda gibi böyle falan çevirmezsek de olsun. Bazı arkadaşlar benim de Zeki Kurt'u alıyor böyle, daha sonra takla hilesi yaptım falan diyor yani. Çok amaçsız bir şey. Zaten Zeki Kurt'un otomatik olarak ne yaparsan yap hiçbir şeyin olmazsa olmaz takla atma özelliği var.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ama Zeki Kurt diyorlar, hadi takma atmayı biliyorsun yani. Niye şey yok? Yüklemeyi bilmiyor yani, mantıksız. O zaman niye şey Zeki? Şey olsaydı mesela tak tak kurtu falan, ne bileyim. Çok saçmaydı. Hadi vur. Diğeri gerçek işlere veriyor.
Kurt vuruşu. Sinsi at. Kırmızı takım önde.
Hayalet oynuyordum.
Kazanıyor.
Hayalet 2.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Sesim inşallah iyi geliyordur. Bak bana uzatmaya çalışıyor. Bunun herhalde Hayalet 2'nin özel şeyi bir adama yaklaşınca görünmezliği gidiyor. Aynen.
Son bir dakika.
Aldık, kaçıyoruz. Çünkü bakın uzaklaşınca şey oluyor.
Vuruşu. Karşılaşma sinsi atak.
Görünmez oluyor.
Kurt.
Ama bence Hayalet 3 çıkarsınlar, böyle full görünmez.
Kırmızı takım önde.
Hiç görünmüyor.
Kazanıyor.
Öyle güzel olabilir. Bir de bunların normal dükkanı satsalar daha da güzel olabilir. Adam yine kase atıyor. Ben de öldüremiyor. İlla benim öldürmemi alacak. Yerde koşalım biraz. Spor yapalım.
Son 25 saniye.
İşte zaten karneler verecek cuma günü. Bugün ne?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bugün ne bakayım? Bugün çarşamba. Bu hafta zaten okula hiç gitmedim. Zaten bugün gittim.
Son 10 saniye.
Öğretmenler gidin dedi, ben de gittim. Taklasın çok olur aslında.
Görev tamam. Kazandı.
Aha, öldürdüm son dakika.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Evet.
Kral.
Deliyle bitirdik. Bize de yok gelmemiş. Etkinliğe bakalım. Etkinliklere yok. Buna bakalım. Bunlara taklayla şey Christopher Smith nereden gelmiş ya? Çözemedim valla. Yok. Aynen. Yok. Neyse biz de kraliyetisi kullanalım mı? Kullanalım mı? Ya da yok. İşte böyle. Olsun 0 günü kalmış. Kullan kullan ya. Ana. Hop. Kullan. Tamam. Kapa. Kraliyet SP. Seni çıkar. Seni tak. Evet, böyle oldu. Güzel oldu. Hazır diyelim bir daha başlarsa. Madem başlayalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü de videomuz bu kadar.
Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yere ölüm. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo.